Menisküs yırtıklarının tedavisi çok önemli. Özellikle genç yaşlarda menisküs yırtığı varsa mutlaka bunun tamir edilmesi gerekli. Menisküs diz ekleminde korunması gereken yapılar. İçte ve dışta birer tanesi var ve özellikle menisküs yırtıkları ileride büyüdüğünde eklem kıkırdağına zarar verip eklem sağlamlığını bozuyor. O yüzden mutlaka bir uzman tarafından değerlendirip tedavi edilmeli. Menisküste olan yırtıklar özel aletlerle yırtıkların tedavisi yapılıp, cerrahi tedavisi yapılıp menisküs stabilitesi sağlanmalı. Menisküste kök yırtıkları var, yatay yırtıklar var, dikey yırtıklar var. Bunların tanısı MR'la ve fizik muayene ile konup daha sonra da bunları özel aletlerle dikiyoruz ve sonrasında da bunların iyileşmesi için özel biyolojik yöntemler kullanıyoruz. O yüzden menisküs yırtıklarının tedavisi çok önemli. Muhakkak ihmal edilmemesi gereken bir durum.